Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ümit ediyorum hepinizin hali vakti saati yerindedir diye düşünüyorum. Bugünkü yapmak istediğim açılım, kalbimdeki kişinin sessizliğini bozacak mı? Bana bir adım atacak mı? Ümit ediyorum fayda sağlar diye düşünüyorum. <clears throat> Birinci destem Cadı Tarotu, ikinci destem Turuncu Deste. Bunlardan bir tanesini çekilebilirsiniz, seçebilirsiniz. Her ikisini de dinleyebilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Ben hiç vakit kaybetmeden hemen birinci desteğiyle açılımıma başlamak istiyorum. Siz de bir kahve yapın kendinize. Hem de mola vermiş olursunuz diye düşünüyorum. Bakalım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sessizliğini bozacak mı? Evet. Birinci desteği seçenler için. Şöyle üçe de kesmek istiyorum destemi. Benden özel danışmanlık almak isterseniz hakkında kısmında irtibat numaram var. Oradan asistanım Buse Hanım size yardımcı olacaktır. Peki. Şöyle yapacağım. Bir takipçim yazmış. <laughs> Zalımın oğlu yüzünden buradaki kartların hepsini ezberledik diye çok hoşuma gitti. Ben niyet almıştım. Burası attı. Şöyle yapacağım. Siz daha rahat görebilin kartları.
Ters gelmesi bir şey ifade etmiyor. Ben kartları düz yorumluyorum. Güneş tutulmasına doğru hızla yol alıyoruz. Arkadaşlar lütfen iç dünyanıza dönün. Orayı bir sorgulayın. Ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz, niçin istiyorsunuz? Geçmişi affettiniz mi? Bunlar çok önemli ayrıntılar. Lütfen. İki de Rumi mesajı almak istiyorum. Peki. Tamam. Kahvemden de bir yudum alayım. Hemen başlamak istiyorum. Peki. Evet. Sevgili birinci deste sahipleri. Şimdi hali hazırda, geçmiş revalınızda, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bu ilişkiye başlarken, yani ilişki boyutunda ya da <clears throat> geleceği düşünerek, bunu da vaat ederek bu ilişkiye başlamamış. Bunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Çünkü kendisi de <laughs> yani hayretler içerisinde kalarak bu ilişkinin nereye gittiğiyle ilgili ya da hani bunu böyle planlamamıştım, böyle hayal etmemiştim gibi gibi bir dönüşle bir nokta koymak istemiş. Çünkü yani ilk başta, ilişkiye ilk başladığınız zamanlarda size kendi olduğu gibi, olduğu hissiyatını hiçbir şekilde beyan etmemiş, söylememiş. Maske takarak, işte aklından bazı tilkilikler geçirerek demek istiyorum.
Böyle bir gidişat olmuş. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hala hazırda hava burçlarından olma olasılığı çok yüksek. Çünkü sürekli karşınızdaki insan zihin çalıştıran, strateji belirleyen, yani biliyorsunuz ki bir ilişkide eğer bazı şeyler strateji olarak gidiyorsa, tahmin üzerinden ya da işte günün getirdiğiyle, günü kurtarmak amacıyla yapılıyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Sizin de aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sürekli zihin çalıştırarak bu durumun nereye gittiğiyle ilgili ya da bir yere gitmesi mi gerekiyorla ilgili bazı endişe ve sıkıntıları oluşmaya başlamış. Bu durumdan dolayı da kendini pause tuşuyla kapatmış. Yani hiçbir şekilde benden bir şey bekleme, benden hiçbir şey isteme. Çünkü ben senin isteklerine cevap verebilecek formata geliştirmedim kendini deyip bazı durum ve olayları arka plana atmayı tercih etmiş. Hava burçlarından olabilir dedim. Terazi burcu, Kova burcu ve İkizler burcu olabilme potansiyeli çok yüksek. Fakat gündemimizde korkularından arınıp, yani işte bağlanmak korkusu, evlilik korkusu, bir birlikteliğin sorumluluğunu alma korkusu gibi gibi. Hani bu korkuları da böyle çoğaltabiliriz. Çünkü eril enerjiler maalesef ki herhalde bu gündemin ya da bu dünyanın, dualitenin gereği hepsi böyle bir ilişki formatı, hem ilişki olsun istiyorlar hem de ilişki formatından korkuyorlar. Artık nasıl da bir şeyse demek istiyorum. Enerjisini bu korkulardan arınarak ve yeniden bir başlangıç yapma isteğiyle böyle sıfırdan daha saf, daha temiz, yine bir şey düşünmeden plansızca ilerlemek isteyen ve kendi iç benliğinde de bir uyanışa geçiş yapan bir bölüm yaşıyor. Hala hazırda gündeminde. Size yapmış olduğu haksızlıkları ve korkudan dolayı çalıştırmış olduğu zihnini susturmanın uyanışını yaşayıp direkt iç dünyasında, kalbinde size bir yer olduğunu, aslında bu sorumluluğu alabileceğini ve sizin gerçekten bir çerçeve içerisine girip sorumlu, yani bu ilişkinin düzenini ve tertibini oturtturabilecek, evet biz bir ilişki yaşıyoruz ve bu ilişkinin de bazı sorumluluklarının olduğunu farkına vararak bir yol kat etmek istiyor. Halihazırda yakın gelecekte, bu kısa geleceği sürekli ben dilime doladım ama hadi hayırlısı diyorum. Yakın gelecekte Aziz kartı bir çerçeve içerisine girmeyi, evlenilecek, yani evliliğe hazır hissettiğini ya da bu ilişkinin sorumluluğunu alacağını çok net bir şekilde söylüyor. Korkularından arınıp Karanlık düşlerini yenecek. Çünkü kişi sürekli zihin çalıştırdığı için zihninde bir sürü korkuları var. Geçmiş travmaları var. Daha açığını konuşmak gerekirse. Belki ailesinde anne baba ayrılmıştı. Başka durumlar söz konusu olmuştu. Çünkü bunlar da eril enerjilerde biz dişiller gibi değil de onlarda daha travmatik duygular uyandırarak onu da işte ilişkilerinde böyle işte korkakça davranıp anı kurtarmakla ilgili yol kat ediyorlar. Uyanışa geçmiş mi? Evet, gündeminde uyanışa geçmiş. Bunun farkındalığına varmış. Enerjisini size yöneltmiş ve gerçekten özleyerek, düşünerek, neyin ne olduğunu bilerek yol almak istiyor. Yalnızca sizinle ilgili döndüğünde ya da size adım attığında onu bir durumda tekrar kesip atmak ya da niye aradın ki, sen bana bunu demiştin ki gibi gibi ondan vazgeçtiğinizle ilgili korkuları var. Çünkü bu ilişkiye emek vermeye çok hazır, kalıcı ve sağlam bir temel üzerinde bu ilişkiyi yönetmek istiyor hali hazırda. Gelecekteki durum bu. Hali hazırda sessizliğini bozacak mı derseniz bununla ilgili yol ve yöntem arayışı içerisinde, yani çok fazla kararsızlık yaşıyor. Sizi gerçekten kaybetmiş olma kararsızlığı da yaşıyor. Hayatınıza birini aldınız mı kararsızlığı da yaşıyor. Sağlam, ileriye dönük de bir adım gerçekleştirmek istiyor. Bulutları izlemek, arkana yaslan, dinlen ve rahatla diyor kartım. Bunu size söylüyor hala hazırda. Çünkü kişi kendini format olarak iyileştirip şifalandırıp mutlaka ki bir eyleme geçecek. Sessizliğini bozacak mı? Evet, gerçekten bozacak. Ama hala hazırda bir adım yok. Yani ben hani burada işte 2 güne arar, bir hafta sonra arar, sessizliğini bozar ya da şöyle böyle bir şey yok. Tılsımlar ağır enerjilerdir. Sağlamlık verir ama çok ağır konuyu ilerletir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi de çok ağır enerjilerde. Olacak mı? Evet, gelecekte sizin yüz yüze gelip bir konuşmanız var ama çok ağır seyredecek. Çünkü aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi uyanışa geçmiş. Bu uyanışın da tamamlanması gerektiğini çok net bir şekilde söylüyor. Şimdi başla, ilk adımı atın diyor. Bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size atacağı adım diyorum gelecekte.
5 numarayla Aziz kartım bir bilge her iki dünya içinde rahmettir diyor. Burada da Aziz kartım çıkmıştı. Rumi de Aziz kartını verdi. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size atacağı adım da artık evlilik yolunda, hane yolunda birleşmekle ilgili bir adım gerçekleştirecek. Sağlam temellere atılmış bir adım atmakla ilgili sağlamlık getirecek size. Yani elle tutulur, gözle görülür, somut, kalıcı bir sağlamlık getirecek, netlik sunacak yani hali hazırda. Evet, aranızda kara bulutlar var ama bulutlar dağılmak üzere, bunu da çok güzel. Bu mucizevi bir karttır. Muradınızın olacağı, beklediğiniz ve aklınızdaki kişinin size eyleme geçeceğiyle ilgili ve bilinmedik bir mucizenin gerçekleşeceğini. Örnek veriyorum. Yani bu kartın bana vermiş olduğu hissiyat sessizliğini bozacak mıydı? Evet, bu insan sessizliğini bozacak ama belki bir evlilik teklifi hiç hayal bile etmiyorsunuz, ondan size gelebilecek. Böyle bir teklifle kapınızı çalabilir. Ya da örnek veriyorum, hane birliği yapmak istiyorsunuz. Hiç aklınızda yoktur. Size hane birliği yapalım, ev tutalım diye gelebilir. Açılımınız güzel mi? Birinci desteği seçenler. Evet, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi dolambaçlı yollardan sizle birlikteliğini sürdürmüş. Hani bunu idame ettirmiş. Ama artık bir uyanışa geçmiş. Yepyeni. Yani böyle eski korkularından arınmış, yapmış olduğu bencilliklerden arınmış bir şekilde size gelecek mi? Evet, size gelecek. Sizi özlemiş mi? Evet, sizi çok özlemiş. Ama sizinle ilgili korkuları var mı? Evet, çok net korkuları var. Beni istemezse ya da hayatına başka birini aldıysa diye de korkuları var. Affetmek ve öğrenmek diyor. Geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz diyen romantik melek kartım. Nişanlanmak diyor. Yani ben şuradaki kartla bunu çok böyle uyumlu olduğunu düşünüyorum. Aşk hayatınızda daha yüksek bir bağlılık seviyesine yükseliyor diyor. Yani bu kart dediğim gibi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizin hiç beklemediğiniz ve ummadığınız bir teklifle sizin kapınızı çalacağını söylemek istiyorum. Çünkü hali hazırda onun kendi iç dünyasında gerçekten size yapamadığıyla ilgili, yapmak istemediğiyle ilgili sıkıntılı duygu durumları var. Bunların hepsini ama hepsini şifalandırıp zaten hem Aziz kartını Rumi verdi.
hem de tarot kartları verdi. Aziz kartı ne demekti? Evlenebilecek, bu güce sahip olan ya da bir çerçeve içerisine girebilecek bir erkeği anlatır bize. Hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi de bu formata geçiş yapabileceği gücü kendinde bulup size öyle geleceğini söylüyor. Kılıçların beşlisi, sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Sizden ayrı geçirmiş olduğu zaman doğrultusunda kendi kendini yaraladığını ve kendine zulmettiğiyle ilgili sıkıntılı duygu durumları var. Buranın şifaya ihtiyacı var. Evet, gündeminde hali hazırda şifalanacağını ve şifayı bulduktan sonra da size yol kat edeceğini çok net bir şekilde söylüyor. Sessizliğini bozacak mı? Evet, sessizliğini bozacak ama burayı birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin hem şifadan kaynaklı hem de ağır enerjilerde olduğunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Ona göre yani akşamdan sabaha size bir eylem gelmeyebilir. Ama bununla ilgili sıkıntı yapmayın. Mutlaka ki bir eyleme geçecek burası. Çünkü eylem hazırlığına geçiş yapmış. Aldık, kabul ettik. Peki. Beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni de çok ama çok mutlu edersiniz. Ümit ediyorum benim söylediğimden daha kısa bir revel'da ve daha kısa bir tarihte de kavuşmanız ümidiyle diyorum. Ve hala hazırda hemen ikinci desteği almak istiyorum. Peki, bakalım. Turuncu destemi seçen siz sevgili ikinci deste sahipleri. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sessizliğini bozacak mı? Diyelim. Peki. İkinci deste sahiplerinin aklındaki ve kalbindeki kişi sessizliğini bozacak mı?
Benden özel danışmanlık almak isterseniz hakkında kısmında irtibat numaram var. Oradan asistanım Buse Hanım size yardımcı olacaktır. Beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni de çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Seni almak istiyorum ama neden gelmek istemedin? Rumi'den de mesaj alalım. İki böleceğim. Bakalım Rumi. Peki. Romantik melek destemden de alacağım. Peki, tamam. Kahvemden de bir yudum alayım.
Peki. Sevgili ikinci deste sahipleri, halihazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi açılımımızın adı sessizliğini bozacak mı? Yani burası sizinle yani sizi yuvası gibi, evi gibi gören bir kişi. Bunu çok geç anladığını, sizin kıymetinizi çok ama çok geç fark ettiğini, fakat bunu geç fark etmesine rağmen de size bunları itiraf etmekte aciz olduğunu, çok net bir şekilde kendi kendine ifade eden, kendi kendine konuşan bir kişi var sizin karşınızda. Sizin için sizden habersiz hem kendiyle hem de çevresiyle mücadele eden, sizinle geçirmiş olduğu eğlenceli, güzel vakitleri özleyen, geceleri sessiz sessiz için için ağlayan birisi var. Yani burası böyle <laughs> hala hazırda gündeminde dün, dünden önceki gün ya da işte bir haftalık bir süreçte duyguları ayağa kalkmış. Yani sizi tekrar geri hayatında isteyen birisi var. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin gündeminde sizin gerçekten bir sevgi meleği olduğunuzu, sevilmeye değer olduğunuzu, yani duygusal bir yapıda olduğunuzu ve bu duygusal yapıyı da ona geçirmiş olduğunuzu ama hala hazırda geçmiş revalında bu duygusal yapıya inanmadığı için kendine kızan, sizin yüksek böyle bir kutsandığınızı, yüksek bir benlikte olduğunuzun farkına varan birisi var. Yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her dakika, her an sizinle yaşayan, bunu hisseden, iç dünyasında hissiyatını kabartan bir durum var. Daha böyle düz konuşmam gerekirse özlemekten yanan birisi var. Çok hızlı bir şekilde, yakın gelecekte hızlı bir şekilde hızlı bir eylem göstermeye hazırlık yapan, bu eylemini de çok sağlam bir kararla yol kat edecek olan birisi var. Sizinle çok net anlaştığını, çok duygusal bir yapıda olduğunuzu, sizin ona duygularını çok net geçirdiğini ve kendisinin de artık size duygularıyla ilgili açıklama yapacağını Hani burası şey gibi olmuş ya, çok da böyle karışık da anlatmak istemiyorum ama hani böyle işte dizilerde, filmlerde mutlaka ki görüyorsunuzdur. Kendi kendine prova yapar ya ayna karşısında ya da karşısında siz varmışsınız gibi. Aynen burası <laughs> size gelişini, arayışını ya da mesaj yazışını, sizin vereceğiniz cevaba karşı tekrar mesaja cevap verecekmiş gibi davranan, hani burada böyle bir tiyatro çeviren birisi var. Şimdi bir kere aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sessizliğini bozuyor gelecekte. Yakın gelecekte size çok hızlı bir eylem gösterecek. Gelecek kartlarınızda ise bu ilişkiyi bir üst level'a taşımakla ilgili size bir teklif getirecek. Şayet hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiden şüpheleniyorsanız ki bir güvensizlik çalıştırıyorsunuz. Hani o geziyor, tozuyor vesaire vesaire durumlar yapıyor. Şunu çok net söylemek istiyorum. Bununla ilgili size haber taşıyan kişiler var yakın çevrenizde. Bu kişilere inanmayın. Çünkü bu kişi size sadık. Eril ya da dişil hiç fark etmez. Bu insan size sadık. Yani dost gibi sadık, hani böyle bir ihanet ya da vesaire bir cümle geçiriyorsanız bu adamın ya da bu kadının sadık olduğunu kart çok net bir şekilde anlattı. Zarafet ve minnettarlık. Minnettarlıkla sevinç büyür diyor. Sizin çok zarif, çok naif, çok çabuk kırılabilen, incinebilecek bir yapınız olduğunu ve bu yapıyı da korumak istediğiyle ilgili kendi kendine sözler almış birisi var. Halihazırda şu an gündeminizde evet ayrısınız ve siz haber bekliyorsunuz bu kişiden. Sisli görünüyor ama bu sisin dağılacağını ve güneşin açacağını kartlarım çok net bir şekilde söylüyor. Buradaki romantik melek kartı ayrılık diyor. Ruh eşinle ayrı geçen zaman diyor. Artık bu zamanın bittiğini, yani vaktinin ve saatinin yaklaştığını söylüyor. Sevginizi ifade edin, romantik bir jest yapın diyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size romantik bir jestle bir dönüş gösterecek. Ama bu ilişkiyle ilgili size hali hazırda işte olmayacağını ya da vesaire gibi çevrenizden birileri size bu tarz telkinlerde bulunuyorsa lütfen bunları yanınızdan uzaklaştırın. Çünkü bu baykuş kartı bize haberi de anlatır. Lakin işte arkada da bir dolunay var. Uzaktan uzağa gözlemleyen ama aslında size dost gibi görünüp işte yalan haber, dedikodu getiren birilerini de söyler ki buradaki çıkma şekli de bu şekildeydi. Onun için lütfen çevrenize biraz daha dikkat edin diyorum. Rumi 7 numarayla araba kartını verdi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk diyor.
Araba kartı hali hazırda bize %100 eylem verir. 7 numara belki Haziran'ın 7'si olabilir. 7 gün sonra olabilir. Hani bunu bir tarih olarak da belki numarolojik olarak da size bir şeyler ifade ediyor olabilir. Kılıçların iç oğlanı haz al baki mutluluğundan diyor. Yani bu desteği için söyleyebileceklerim şunlar. Çok kısa zaman içerisinde size çok hızlı, güzel, sağlam bir eylem gerçekleştirecek. Kararını almış aklındaki ve kalbindeki kişi sizi tekrar hayatında istiyor. Burası çok uzun uzadıya bir bekleme süreci yok. Birinci destenin biraz daha ağırdı enerjileri. Onun biraz daha beklemesi gerekiyor. Siz hala hazırda evet haber bekliyor musunuz? Bekliyorsunuz. Haberiniz gelecek mi? Çok da güzel gelecek. Duygular çok yoğunlukta. Yoğun da bu duyguları yaşayan aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var. Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni de çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ümit ediyorum birinci deste için de ikinci deste için de verilen tarih ya da umulan tarihten daha kısa bir level'da istediğiniz gönlünüze güneşin doğacağı haberin bir an önce gelmesini diliyorum ve temenni ediyorum. Öyle de enerji gönderiyorum sizlere. Başka güzel bir açılımda görüşmek ümidiyle kendinize çok ama çok iyi bakın.